Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Serna abiyle beraber bin dolar ev vs tsunami videosu çekeceğiz. Arkadaşlar hepiniz videoya hoş geldiniz. Lütfen video like, yorum atmayı unutmayın. İlk on beş dakika atılan tüm yorumlara kalp bırakıyorum.
Miu.
Kalp bıraktığım bildirim daha sonra size gelir.
Miu.
Şimdi arkadaşlar ben normalde bir tane konsept düşündüm. Ama Serna abi açıkçası bir tırstı falan filan, anlamadım. Şimdi benim düşündüğüm konsept şu arkadaşlar.
Ya hadi oradan ya.
Burayı rastgele itemleri dizdik biz. Bu alttan geçeceğiz. Alttan gelen iteme göre evi yapacağız. Şimdi ne geldi?
Geçiyorum ben.
Karpuz geldi.
Geçtim.
Vallahi yemin olsun karpuz geldi.
Hayır.
Sen hile yapmışsın.
Bak ya hadi oradan.
Karpuzu gördün.
Lan karpuz gelse tamam mı? Karpuz olurdu işte bak.
Bakayım. Al al. Şimdi orta <laughs> ortadan kağıt alıyor. Abi gördük işte ya. Karpuz geldi. Dur neyse.
Ha, hadi oradan ya.
Neyse arkadaşlar. Şimdi Serna bunu hiçbir türlü kabul etmiyor.
Öyle bir şey yok.
Bu video beş yüz like gelirse ben gene aynı bu tarzı bir konseptle video çekeceğim. Serna abi neymiş?
Başladı.
Videodan önce hazırlamış falan filan. Şimdi ben bir giriyorum.
Başladı.
Merak ettim açıkçası ne geliyor. Bana da tuğla geliyormuş var ya, şanslıyız.
Başladı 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 başladı.
Bu arada bu, bugünkü tsunamimizde abi bizi donduran bir tsunami olacak. Gördüğünüz gibi zemini falan her şey hazırladık. Serna bu arada sana ben söylemeyi unuttum. Bir blok dışarıya dekorasyon yapabilirsin, haberin olsun. Ben gene de abi şu blok kullanacağım. Serna abi
E sen geçen geçen şeye bana yaptırmamıştın koçum.
Abi geçenkinde yoktu ama arkadaşlar istemişler, ne yapayım yani. Şimdi bak harbiden başarılı bir şeyler yapacağım. Bu arada Serna abi yükseklik sınırın lavın hizası, haberin olsun. Lavın üstünü lavın üstünü geçmeyeceksin, haberin olsun.
O kadar yüksek yapmam ya.
Bir de evin içinde doldurman lazım yani, zahmet olacak.
Sen merak etme, ben var ya neler neler ayarladım. Sen kafayı yiyeceksin ya, kafayı yiyeceksin.
Allah Allah. Vallahi dediklerine göre Serna abi çalışıp da gelmiş ama çok güvenemedim açıkçası. Birbirimizinkine bakmak da yok bu arada, haberin olsun.
Ben seninkine niye bakayım ya? Dandik evine.
Ya ben ne bileyim.
Niye, hayır niye öyle bir zaman kaybı, kaybı yaşayayım ki?
Yani asıl ben seninkine bakayım ki abi.
Yani öyle bir zaman kaybı yaşamam gerek yok kardeşim.
Şimdi ben şöyle çıkayım bak. Bu evi tamam mı? Milattan önce Yunan devirlerinde yapıyorlardı. Sen düşün yani evin o kadar sağlamlığını.
Harbi mi?
Hala duruyor aynen. Bizim burada var.
Bizim burada da var ya.
Peki sen abi bu kadar kendini övüp övüp kazanamazsan.
Peki, aa, aa bir şey söyleyeceğim. Lavı kapat, lavı kapat.
Abi neresini kapatayım, bana gelmiyor ki.
Yanıyor, yanıyor, ev yanıyor.
Ev mi yanıyor? Ya al işte ya.
Ev tahta.
Çıldırmalık. Neyse arkadaşlar o zaman biz şöyle yapalım. Şimdi biz bu arkada gördüğünüz gibi bir obsidiyeni çevirelim. Obsidyen zaten yanma sıkıntısı yaşamayız. Bir obsidiyeni çevirip geliyoruz. Arkadaşlar şimdi Serna abi doğal bir yöntem bulmuş. Direkt hiç lavı kapatmakla uğraşmadı. Evini hiç görmedim. Zaten hareket etmedim gördüğünüz gibi. Şu arkada bak minik bir obsidyen katmanı var görüyorsunuz. O obsidyenle kendi evini koruyor. Doğal yöntemlerle evi koruyor vallahi, çözmüş işi.
He, ne oldu? Sordum hemen kendime.
Serna abi ya eve ikinci neyse şimdi ağzının az kalsın ağzından bir şey kaçırıyordum.
Sana ihtiyaç duyacağım falan mı sanıyorsun?
Sana belki kazandıracak.
Ne?
Ya söyleme artık ne diye soruyor bir de. Bu arada ben en sonki videoda arkadaşlar size demiştim ki etiketlerde yorumlama etiketler diyorum ya.
Ne?
En son videoda arkadaşlar size demiştim ki videonun sonunda çıkan kartlardan bizi oylayın, meğersem onu YouTube kaldırmış. Ben de yorumlara yazmıştım. Yorumlarda tabii ki de beni seçmişsiniz, adamsınız.
<laughs> Ya hadi oradan ya.
<laughs> Vallahi beni seçmişler ya.
Arkadaşlar yani arkadaşlar bak ben anlamıyorum. Bunun evinin nesini seçtiniz ya? Evi berbattı arkadaşlar.
Abi nesi berbattı? Kıskanma işte ya.
Berbattı be. Benim evim yanına yaklaşamaz bile senin evin ya.
Kıskanma abi, bir gün senin de olur. Allah bir gün senin de olur be abi.
Ya hadi oradan ya. Sabah yaptım Uğur bu arada, haberin olsun.
Tamam abi tamam güzel. Ben şimdi zemine ne yapacağım onu düşünüyorum da. Ben zemine şimdi koyacağım abi. Zemin bunda güzel oluyor baya. Şunu da dolduralım. Şurası da giriş olsun abi. Şurayı da giriş yapalım. Güzel güzel. Evden ümitliyim. Bak var ya ben bir çatı yapacağım abi. Çatı bana direkt kazandıracak oyunu. Bu arada arkadaşlar bu videoda da açık bu videoda da sabitlenmiş yorumlarda Sercan abi için öyle şey Baytroll için öyle ve beybi için öyle diye iki tane yorum olacak. Oraya atılan like sayılarına göre de kazananı belirleyeceğiz. Haberiniz olsun. Bir aşağıda sabitlenen yorumlara bakmayı unutmayın. Sen abi ev aslında çok da fena olmadı benim, biliyor musun? Yani baktığında hiçbir şey şu andaki hiçbir şey yok ama birazdan neler neler olacak görsen.
Benim evim
Şuraya da kırayım.
Sonra burayı da kırayım. Hatta dur ya, şöyle mi? Aynen böyle üç blok kıralım, daha zevkli olur. Benim şimdi buraya e, şunu ihtiyacım var.
Bunu böyle.
Bunu alsam güzel gider mi? Gider abi. Bayağı gider hem de. Mis mis. Evdeki klaslığa bak. Güzel. Yani iş yapar. Bakayım. Aynen iş yapar benim. Ee, acaba bunu kırsam? Hatta aynen aynen bunu kırayım abi ben.
Hmm.
Arkadaşlar şimdi buraya siz de bunu normal survival serilerinizi kullanabilirsiniz. Benim gene her zamanki gibi şeyi bulmam lazım. Adı neydi ya? Ha şu, tamam bulduk. Ee, buradan bunu alalım. Sen abi sana bir şey sormak istiyorum ya.
Hı.
Saksının İngilizcesi neydi abi? Bucket mıydı? Yok değil, o kovaydı pardon.
Ee, bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Neyse şuradan buluruz ya artık, yapacak bir şey yok. Derken buldum. Flower potmuş abi, haberin olsun. Bunu da koyalım şöyle. Bunlar bayağı güzel gözükecek. Bunlar bize hatta oyunu kazandırır gibime geliyor. Bunları koyalım. Hmm, güzel güzel, fena değil. Ama evin dengesi niye böyle oldu? Şöyle bakalım. Şuraya koysam kaç blok? dört blok burası yapacak. Burada dört blok. Tamam, düzgünmüş düzgünmüş. Burası zaten katman kayası kalacak mecburen.
Çünkü
Bunları temizleyelim arkadaşlar. Şimdi benim sağlam bir kapıya ihtiyacım var. Sağlam bir kapı hem de. Böyle zamanım çok olsa.
sağlam çocuğum ya.
Bu arada gene arkadaşlar on dakika zamanımız var, haberiniz olsun. Geçenki videoda abi on dakika yapmamışsınız falan demişsiniz de biz aslında onu on dakika yapıyoruz. Editte falan kestiğimiz işte yedi sekiz dakika falan görüyorsunuz. Normalde on dakika yani, merak etmeyin. Ama benim bu ev niye böyle oldu ya? Dur dur, burası çok kötü oldu abi. Buradan iki blok burayı kırmam lazımmış ya. Tamam tamam, çözdük olayı. Yanlış yerleri kırıp yanlış yerlere koymuşum. Bunu kıralım. Buradan hemen merdivenimi alayım. Buraya koyacağım. Buraya da tuğlayla ka- ay ağzımdan kaçtı.
Oğlum tuvalet yapıyorsun zaten. Neyini ağzına kaçtı?
Abi hayır ya, kapattığım yeri az kalsın söylüyordum. Şey, son anda tuttum. Şuradan da saksımı aldım mı abi, tamamdır olay. Şunu da tutacağım bu arada. Bu da güzel oluyor. Şuraya da şunu astık mı abi? Şuna bak, mis. Kral evi ya vallahi, hanedan. Allah neyi koyduk. Tamam güzel. Böyle güzel oldu ev. Şimdi arkadaşlar benim asıl yapmam gereken çatı. Senin abiye farkımı koyacak şey çatı benim abi. Ben o yüzden hemen bir tane daha tekrardan şunu alıyorum. Bu bizim bayağı işimizi görür. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz koymaya. Direkt bu Allah ne verse koyacağız bunu.
Hadi bakalım.
Böyle doldurdum mu? Bana direkt her iddiasına girerim ki bu yaptığım uğraş bana win getirir. Size güveniyorum arkadaşlar. Ama bu arada dürüst olmayı ve gerçekten taraf tutmamaya özen gösterin. Çünkü geçenki videoda ben harbiden kazandığımı düşünmüyordum. Ama ona rağmen ben kazanmışım. Nasıl olduysa çözemedim.
Arkadaşlar gerçekten hak ediyor muydu sizce ya?
Hak ediyordum tabii. Sen şimdi niye böyle dedin ki?
Ya hadi oradan ya.
Hak etmiyor muydum yani?
Bana bilgisayar lazım. Bilgisayar şey nerede?
Tamam. Şimdi abi ben var ya içeri bir dolduruyorum bir dolduruyorum, görmen lazım. Burayı da arkadaşlar bunun içinde bu blokta koymanız lazım. Direkt düz blok halini koyarsanız çok kaba duracak. Bunu koyarsanız bayağı etkili gözükür, hem de en azından çatı katınız olur. Şimdi çatı katını yapacağım, ondan sonra doldurmaya başlayacağım ben. Şimdi şöyle kıralım hemen. Bu arada Serrin abi ben cam falan koydum evime ama şöyle bir sıkıntı var.
Hı.
Donduran tsunami'ye camımı falan patlatma ihtimali var. Hiç denemedim. İnşallah sıkıntı yaratmaz ya. Var mı sende cam falan?
Cam var.
Cam var. Hmm.
Bayağı bir cam var hem de.
Bayağı var. Hmm, iyiymiş.
Hmm.
Ben şimdi abi bacasına kadar yapacağım bak. Öyle bir çatı yapıyorum yani, sen düşün. Tüm hayal gücümü kullanıyorum burada.
Ben çatı, çatıya çok özenmiyorum arkadaşlar.
Bence çatıya özenmeliydin abi.
Yani çatı, çatı benim neredeyse yani öyle.
Çatıya bence özenmeliydin dediğim gibi de. Sana kalmış abi, ben kendi evine karışmam. Sonuç olarak rakip rakiptir yani. Tamam ya, bu kadar yükseklik yeter mi?
Böyle böyle.
Yetmez abi, dur dur birazcık daha çıkalım. Bu arada Serrin abi yaklaşık bir beş dakika kadarımız bir şey kaldı, haberin olsun.
Hı.
Minik bir hatırlatma patlatayım ben sana. Evin iç dekorasyonları önemli tabii, ben bu kadar dış Dışarıyla uğraşıyorum ama evin içinde halledeceğiz yani.
Böyle.
İnşallah unutmazsam tabi. Ya da geçen gibi yine bir şey manav eşyalarını koymaya çalışmazsam bu sefer evin içinden ümitliyim. Geçenki çok kötüydü de bu sefer sıkıntı yok gibi.
Manav eşyaları diyor ya.
Abi manav eşyaları koyduk yanlışlıkla ya.
Ama Uğur cidden çok kötüydü evim be. Ben yani o videoda beni yenmen imkansız yani, anladın mı? Bence arkadaşlar biraz
Abi normal şartlarda öyleydi aslında ama işte anlamadım ki ben de. Arkadaşlar bir tık torpil koymuş aynen.
bence arkadaşlar biraz torpil geçmiş sana.
O öyle bak, haklısın, ona bir şey diyemem. Bunu da koyacağım. Sonra abi buradan da şunu alalım, bunu yakacağız çünkü. Evinde tam lav yüksekliğine getirdik vallahi, iyi oldu bayağı. Şurayı şöyle koysam, bunu böyle koysam, böyle. Abi bir blok geçsek lav olur mu ya? Uyar mı sana?
Hmm, hayır olmaz. Dekorasyon geçelim sadece.
Olmaz, olmaz mı? Tamamdır.
Ben öyle ayarladım çünkü yoksa ben bir blok geçmem lazımdı.
İyi tamam abi. O zaman şöyle yaparım ben de. Bunu da böyle koyarım. Bunu böyle. Abi gene geçiyor, çıldıracağım. İlla bana buraya koydurtacak. Tamam böyle yaparım ben de o zaman.
Senin evin geçmiş bu arada, görebiliyorum.
Abi ya, şey yakık olan geçiyor ya. Dumanı geçiyor şu an. Blok değil de. Blok tam hizasında. Bir şey yaktım ben en üstte. O gözüküyor senin üst, şey hiza olarak.
Hmm, keşke bana bunu söylemeseydin.
E söylemesen ne olacak abi, göreceksin zaten.
Aklıma geldi.
Yanıyor şu an bir şeyler. Şimdi abi benim buradan. Aslında evin şöyle yapalım arkadaşlar. Ben bir tane de şu bloktan kullanacağım. Şunu. Bunu oda oda ayırmak istiyorum içeriği. Serna abi tabi bunları akıl edemez biliyorsun. Serna abi yaşlandı iyice. Yok burası çok dengeli olma. Tam buradan yapsam. Aynen bak burası güzel oldu. Şuradan da bir blok çekerim. Burası tam dengi dengeli olur valla. Aynen mis gibi he. Çok iyi çok iyi. Burasını şimdi şöyle çıkartsam. İkinci kat ayaklarını falan düşünüyorum düşünmesine de. İkinci katı çok değişik bir şey yapacağım ama zamanım yeterse. İnşallah zaman yeter. Bu arada Serna abi tsunami yaklaşık birazdan buralarda olur.
Heh.
Biz tsunami gelmeden bir evin içini gezelim. Ondan sonra sıkıntı yaşarız çünkü evin dışını falan da görmüyoruz birbirimizin. Merak uyandırıyor açıkçası. Direkt ilk önce bir gezelim.
Evin içini gezelim belki.
Yani ilk önce bir evin içini görelim birbirimizin. Ondan sonra tsunami'nin gelmesini bekleyelim. Daha iyi olmaz mı? Çünkü diğer türlü tsunami'yi bekliyoruz biz. Hiçbir şey göremiyoruz, edemiyoruz.
Olabilir, belki çatını görebiliyorum bu arada da.
Ya çatıyı görsem bir şey değişmeyecek abi.
İstem, istemsiz görüyorum.
Ben evin içiyle uğraşıyorum.
İstemsiz görüyorum yani.
Aynen yüksek çünkü bayağı, görürsün onu. O normal. Şunu kıracağım. Buraya da koydum mu tamamdır. Burası okey abi. Bunu da kapatalım. Tamam mis mis. Burayı da devam ettik mi? Şöyle. Burayı da kapattım abi. Benim işim biter. Bura aynen öyle. Vallahi cillop gibi oldu ha. Tamam. Buraya da şunu koyalım. Burası kolon misali arkadaşlar işte. Buradan yukarılara üst kata çıkış olacak. Burası da üst kat olacak. Şöyle yapayım ben hemen. Ayarlayalım. Abi hiç dikkat ettin mi? Dürbün var mı bu şeyde? Dürbün yok galiba aynen.
Dürbün mü?
Değil mi geçer?
Bilmiyorum.
Teles teles. Aa varmış vallahi. Çok iyi çok iyi. Sen abi istersen kullan bu arada, sende teleskop varmış. Şöyle mi koymam? Aynen böyle koymam gerek. Tamam bayağı iyi ya. Ama benim evin içine su mu girecek böyle yaptığım için? Hmm. Neyse ya, yapacak bir şey yok artık. Mecburen koyacağız. Güzel durmasını istiyorum çünkü. Şimdi bunu da koyalım abi.
Ben şu an odaklandım, bir şey arıyorum.
Abi ben de fena odaklandım.
Bulamadım.
Konuş konuşamıyorum ama konuşmam da gerek. Ne yapacağım bilmiyorum. Olduğu kadar arkadaşlar, kusura bakmayın artık. Tam burası böyle. Burayı da kapattık mı? Tamamdır. Şimdi evin içi full içi lazım.
Lan evim yanıyor.
Ev mi yanıyor? Gerçekten mi?
Cidden ev yanıyor.
Tamam abi söndür lavı istersen.
Allah belasını vermesin.
Abi istersen lavı söndür, hiç uğraşma çünkü gerçekten Gerçekten uğraştırıyor, haklı diyor.
Oğlum nasıl sıçradı ki buraya ya?
Yani doğrusun, bir şey diyemem. Hmm, eve bakayım. Şimdi Serna abi zaman kazanmıştı. İşte o ne bileyim videodan önce düşünmeler falan filan. Şimdi şartları dengeledik. Ben Allah ne versin atağa geçiyorum abi şimdi. Şimdi bizim neye ihtiyacımız var? Bizim gene şöyle şeylere ihtiyacımız var. Şunu alalım. Bunu buraya koyuyoruz bir kere. Şu bir abi. Net bir. Yok Şuraya. Aynen. Hatta yok abi bunu yo yo bu güzel oldu. Tamam. Saati değiştirmeyelim. Saat güzel.
Lav nasıl gelir ya?
Abi oldu artık, oldu canlar, yapacak bir şey yok. Abi bir şey sorabilir miyim sana? Sen hani bir tane ip almıştın ya Fehmi'nin kafesi için.
Hı. Oh.
Allah.
Mikrofonu düşürdüm.
Abi bir şey soracağım sana. Şimdi sen hani bir tane şey almıştın ya, böyle ne denir ona? Ee, Fehmi'nin kafesi için böyle ip gibisinden bir şeyler. Onu nereden almıştın? Hani abi sen böyle bir tane ip almıştın, hatırlıyor musun? Kafesin üstüne böyle ip gibi.
Hı hı. Rope yazdım direkt.
Rope mu?
Rope.
Rope. Tamam.
Aha.
Rope. Heh, tamam buymuş. Şimdi alalım. Bu da bize işimize gelir mi? Gelir abi. Allah dur. Yanlışlıkla evin içine lav sokuyordum abi. Buraya tekrardan alacağım bu itemi abi.
Aa, evim yine yanıyor.
Rope'u. Evine menü. Abi direkt lavı kapat istersen.
Ama ya, ama ya.
Direkt lavı kapatabilirsin abi. Sana kalmış o.
Nasıl kapatacağım? Ha, şöyle.
Ya artık ben bilmem abi orasını. Rakip rakiptir yani. Taktik vermeyelim bir zahmet. Abi burası şimdi oyuncak alanı olsun. Buraya bir sürü oyuncak koyalım. Böyle. Artı olarak da burayı parlatmam lazım benim. Hemen şöyle bir lamp.
Bir dakika su koy lan.
Su ko- <laughs> aynen su koyacağım bir dahakine varden. Doğru diyorum bu arada. Bunları açalım abi şöyle bir. Ama bunlar bize bayağı ışık sağlar. Odaların içlerinde güzel olur. Şuraları dolduracağım şöyle.
Ne yapıyor ya?
dört dört. Bunu da açtım. Oo var ya mis gibi oldu abi. Yemin olsun mis gibi oldu.
Ama ben şu an çok geri düştüm ki ya.
Kumdan kaleme kadar var abi evde. Aa bir şey diyor. Allah Allah değişik. Koyamazsın gibisinden bir şey dedi de ben koydum gene, anlamadım. Basketbol topumuz da olsun. Ne? Evin bir blok dışına çıkabiliyoruz zaten. Şuraya da basketbol şeyini koysam. Şuraya da topu koysam. İki blok olacak. Bu şuraya koyalım. Tam doğru. Tamamdır. Sen ne abi? Yani yaklaşık. Aa bu arada biz süreyi geçmişiz de. Neyse arkadaşlar şöyle yapalım. Ben şimdi şu bir iki tane daha bloğumu koyayım. Daha sonra Serna abiye bir iki dakika daha süre verelim. Birazcık adil olsun çünkü Serna abi gerçekten talihsizlikle karşılaştı. Serna abiye de haksızlık yapmayalım. Ben bir artık şuraya iki son şuralara merdiveni koyacağım. Üst katı dolduramadım artık, yapacak bir şey yok. Hile hurda yapmayalım. Zaman etmedi artık, olsun, sağlık. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Artık Serna abi iki dakika verdikten sonra ben tekrardan videoya geleyim. Zaten o zamana kadar da muhtemelen tsunami gelmiş olur. Serna abi sen hemen bir time set patlatabilir misin bizim için? Hemen time set patlatalım.
Time set.
Yakında bir yerlerde gelir arkadaşlar, tam karşımızdan gelecek bu arada gene. Aa bulutmuş.
Oğlum senin bak. Oh.
Aynen abi. Bak barikat koydum ben. Barikatları şöyle ben bir alayım.
Nasıl açacağız?
Kırayım abi. Allah kapıyı da kırdık lan. Her şeyi kırıyoruz.
Ha, kapıyı kırdı.
Gel gel.
Gitti.
Geç abi. Neyse artık kapıyı yapacak bir şey yok. Ben oraya barikat koyarım.
Hmm, akvaryum.
Abi akvaryum var. Normal üst kat burası oyun alanı. Üst katta yatak odası yapacaktım camlı mamlı. Burada teleskopum var. Benim evim sade gene. Benim ev fix.
Açın burada.
Abi artık yapacak bir şey yok. Evi kazanan kazanır.
Tamam.
Önemli değil o. Ben şuradan hemen bir dakika ben hemen şu kapıyı da kapatayım emanetten şöyle.
Benim eve gel.
Abim kapan. Tamamdır. Burayı kapattım. Sen abi birazcık da acele etmek lazım. Gelir çünkü tsunami, söyleyeyim ben sana. Aynen sen onu öldür.
Tamam. Hadi.
Oo eve bak.
Bu da benim.
Aslında bak bu teleskobu yan tarafa falan koysan iyi olurdu da jacuzzi'nden tut televizyonuna kadar var. Galiba Serna abi kazanacak gibi ya.
Burası benim bilgisayar odası. Bilgisayar odasıyım, yaşam odam.
Dıştan bakayım. Bakayım abi. Bakayım dur dur. Tanıt abi. Nereye yaşam odan? Bura mı?
Bilgisayar odam burası.
Aynen bu bilgisayar odası güzelmiş.
Tamam mı? Burası yatma yeri. Burası duş aldığım yer.
Yatma yeri.
Burası televizyon izlediğim yer. Burası yemek yaptığım yer.
Burada yemek yaptığın yer. Vay. Abi şöyle bir bakacağım. Yani benimki ya güzel de benimki ne bileyim hani böyle daha çok Amerikan tarzı olmuş.
Dart falan oynayabiliyoruz bu arada.
Seninki daha böyle Minecraft'ta düzgün olmuş. Neyse arkadaşlar şimdi şöyle bir bakalım tsunami geliyor mu acaba? Böyle ilerlere doğru gideceğim ben. Yakında bir yerde diye düşünüyorum. Muhtemelen tsunami ile karşı karşıya falan kalırız. Böyle bir uzaklaşacağım. Bakalım. Ee, şöyle.
Peşindeyim.
Peşinde misin? Gel abi istersen.
<laughs> Senin peşindeyim.
Serna abi yakında. Oo abi abi geliyor. Felaket geliyor Serna abi. Neyse arkadaşlar bugünlük de bizden bu kadardı. Ekran az önce iki tane video çıktı. Lütfen ikisini izleyip bana destek olmayı unutmayın. Ya artık oyun çöktü, yapacak bir şey yok, kusurunuza bakmayın. Siz de gördüğünüz kadarıyla evleri yorumlarsanız bizim için çok <laughs> çok mutlu olur.
Yuuu.
Bizim için çok sevindirici olur. Kendinize çok iyi bakın. Bugünlük bizden bu kadardı. Biz kaçtık.
Yuuu.